Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Hey Blaze, bugün bize Şimşek McQueen gelecek.
İyi ama peki bu pist Şimşek McQueen için yeterli olacak mı?
Önce kendimiz test etmeliyiz. Yuhuu! Hey, burası Şimşek McQueen için çok uygun bir piste benzemiyor. O bir yarış arabası.
Evet, biz off-road yarışçısıyız. Onun için uygun bir pist bulmalıyız. Hii, geliyorlar işte. Nail Baba!
Merhaba Crusher, merhaba Blaze. Merhaba Nail Baba, bizim için bir piste ihtiyaç var.
Çünkü bugün bize Şimşek McQueen geliyor Nail Baba.
Anlaşılan bugün pistin tozunu dumanına katacaksınız. Hadi sizin için harika bir pist hazırlayalım o zaman. Evet Nail Baba, McQueen burada çok eğlenecek. Umarım.
Nail Baba, Şimşek McQueen gelmeden önce acaba bu pisti biz deneyebilir miyiz?
Blaze, bu pist tuzaklarla dolu. Neden olmasın? Hadi bakalım deneyin.
Tamam. <laughs>
Hazırsan fırlatıyorum.
Hadi.
Üç, iki,
İki, bir. Woo! Oho, tuzağa yakalanmadım işte. Crusher, sen de denemelisin.
tamam. Crusher, misafiriniz gelmeden önce seni de fırlatalım. Ama sonra hemen gitmeliyiz. Yuhuu.
Vay be, çok iyiydi değil mi?
Misafiri bekletmek doğru olmaz. Hadi bir an önce gidelim.
Haklısın Nail Baba.
Evet. Şimşek McQueen gelmeden hemen bunu buraya yerleştirelim. Engebeli pisti kaldıralım.
<laughs>
Şimşek geliyor. Nail Baba çok teşekkürler.
Mac, ben seni kenarda bekliyor olacağım.
Teşekkürler. Şimşek, sen ne kadar güzel bir yarış arabasısın.
Farlarını yakıp söndürsene.
Haha! Onlar modifikasyon dostum. Evet, Şimşek McQueen'in normalde farı yok. Çünkü o bir yarış arabası.
Hadi Şimşek McQueen, geç bakalım başlangıç noktasına.
İltifatlarınız için teşekkürler. Sizin de yarış pistiniz çok güzelmiş.
<laughs>
Onu özellikle sen geleceksin diye hazırlattık Mac. Wow! Teşekkürler.
İyi şanslar.
Harikasın Mac. Bir daha izleyebilir miyiz seni?
Tabii ki Mac. Wow! Bu harikaydı. Hadi biz de yarışalım Blaze.
Demek ki Nail Baba'nın bahsettiği tuzak burası. Gördün mü? Şimşek tuzağa yakalanmadı.
Çünkü o çok hızlı. Evet, çünkü yarış arabaları sizden daha hızlıdır. McQueen de bir yarış arabası ama siz arazide daha hızlı gidersiniz. Büyük tekerlekleriniz var. Evet, Nail Baba haklı. Biz zorlu şartlarda arazide yarışamayız. Hmm, biz sadece asfaltta yarışırız. Hadi Blaze, şimdi de sen yarış. Şu tuzağı kaldıralım ama önce. Siz bunu çok sevmediniz galiba. Şöyle şuraya takalım.
Haha! Çocuklar, bu şekilde de çok eğlenceli.
Bir fikrim var. Nail Baba, bu tuğlalardan pist üzerine koyabilir misin? Dağılacaklar mı çok merak ediyorum. Anladım. Sen tuğlaları dağıtacaksın. Ama tamir masraflarına karışmam ona göre. Hadi bakalım buraya koyalım tuğlaları. Bu değil. Üst üste dizelim. Bakalım Blaze ya da Crusher bunları dağıtabilecek mi?
Ben yeni makyaj yaptırdım. O yüzden tuğlalarla bunu denemeyeceğim.
Çok güzel eğleniyorsunuz çocuklar. Ben kendi yerime dönmem lazım. Siz eğlenmenize devam edin. Hoşça kalın.
Yuhuu. Ha ha.